Selamlar millet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Dostlar, bugün sizlere nasıl hani görmüşsünüzdür TikTok yayınlarında gül atınca, TikTok atınca T N T patlıyor. Onları göstereceğim. Şu anda zaten ekrana koymuşum da videosunu. Dilerseniz şimdi hemen videoya geçiş yapalım. Evet, öncelikle bize bir adet uzak masaüstü sunucusu lazım dostlar. Bunun için sizlere açıklamalar kısmında verdiğim linke tıklayarak bu siteye giriş yapabilirsiniz. Bu siteye geldikten sonra görüyorsunuz versiyonları. Bu istediğiniz sürümde sunucuyu kurabilirsiniz. Fakat size tavsiyem bir on altı beş. Çünkü, e, en azından boş yenilikler yok ve F P S'inizi sabitleyeceğini düşünüyorum. Ki çoğu kişi de bunu kullanıyor. Evet, buraya geldikten sonra e, Spigot bir on altı beş yara tıklayacaksınız. Server'a tıklamayın, sizi başka bir siteye atar. Bunu tıklayarak indireceksiniz. Ben de indirdim. O yüzden boşu boşuna indirmeyeceğim. Bundan sonraki işlemlerimiz masa üstünde olacak. Hadi şimdi masa üstüne geçiş yapalım. Evet dostlar, şimdi masa üstümüze geçiş yaptık. Şimdi burada, e, öncelikle bir sağ tıklayıp bir klasör oluşturmamız lazım. Bunun ismi önemsiz. İstediğiniz bir şey yapabilirsiniz. Evet, ben sunucu olarak kurdum. Yüklediğimiz jar'ı bunun içine atıyoruz. Ve buradan sizin ismi, e, indirdiğiniz jar'ın ismi böyle olmayacaktır. bir on altı beş nokta jar olacaktır. So, bunun ismini paper nokta jar olarak değiştirmeniz gerekiyor. Sonra sunucu açtığımız klasörün içine sağ tıklayarak yeni deyip bir metin belgesi oluşturmamız lazım. Burada şuna dikkat etmeliyiz ki isminde Türkçe bir karakter olmamalı. O yüzden baslat nokta bat yapıyorum. Yani siz de böyle yapabilirsiniz. Direkt tamam diyorum. Ve buradan oluşturduğumuz metin belgesini sağ tıklayarak açıyorum. Size verdiğim, e, bu yazıyı size açıklamalar kısmında vereceğim. Onu oradan indirip yani kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Söyleyemedim. Burada, e, burada üç bin yazıyor falan. Bu RAM sayısı arkadaşlar. Sunucu için harcayacağınız bilgisayarınızdan gidecek olan RAM. E, bunu siz eğer RAM'iniz düşükse bunu bir yapabilirsiniz, iki yapabilirsiniz. Çünkü fazla bir plugin eklenti falan kurmayacağımız için hiç sıkıntı yani gerek yok yani. Boş boşuna fazla RAM vermeye. Ben kaydet diyorum. Evet, şimdi başlat nokta bat'a iki kez çift tıklıyorum. Burada sunucu başlatıyor. Az sonra bize bir hata verecek. Fakat şuna dikkat etmeliyiz ki sunucuyu kurmanız için on altı, e, Java on altı lazım size arkadaşlar. Onu da J D K'dan indirebilirsiniz. Evet, e, gördüğünüz gibi burada bize bir hata verecek. Şimdi tekrardan aynısını yazacak. Aynı hatayı versin. Onu göstereceğim. Aynen gördüğünüz gibi bize bir hata veriyor. Buradan çıkıyoruz. Klasörü kapatıp tekrar açıyoruz. Ve buradan EULA Text'e geliyoruz dostlar. Size bu false, true da olabilir, false da olabilir. True yazıyorsa false, false yazıyorsa bunu true yapacağız. Hemen ne yapalım? Kaydet diyelim ve tekrardan başlat nokta bat'a tıklayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi bu sefer sorunsuz bir şekilde sunucumuz başlatılıyor. Bu arada şurada gördüğünüz, gördüğünüz üzere de Java on altı gerekiyor. Evet, sunucumuz açıldı dostlar. Şimdi dilerseniz hemen bir sunucuya geçiş yapalım. Ondan sonra nasıl eklentiler konulur onu gösterelim. Hadi o zaman görüşmek üzere. Evet dostlar, oyun içine geçiş yaptık. Şimdi bizim için gerekli olan bir tane plugin var. Gördüğünüz gibi Server Tab. Bu plugin'i de size verdiğim komut gibi açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Bunu bilgisayarınıza indirip, e, sunucuda aynı klasörde açtığımız klasördeki plugins yani eklentiler klasörün içine atmanız lazım. Attıktan sonra sunucuyu başlatabilirsiniz. Evet, şimdi bizim asıl amacımız bize TikTok'tan hediye geldiği zaman, atıyorum asa geldiği zaman veya herhangi bir hediye geldiği zaman bize nasıl T N T spamlanabileceği veya atıyorum Creeper veya envanterimize altın elma gelebilir. Bunları göstereceğim. Açıklamada verdiğim Tikfinity sitesine giriyorsunuz. Ben de hemen o siteye geçiş yapayım. Evet dostlar, sitenin içine geçiş yaptık şimdi. Bende start bölümü var, sizde olmayacak. Önce bir kayıt olmanız lazım. Setup bölümünden burada bir Gmail isteyecek. Oradan sonra bir kod gelecek falan. Onları halledersiniz diye düşünüyorum. Ondan sonra Actions and Events kısmına geliyoruz. Buradan yeni bir event oluşturacağız. İsmini istediğiniz yapabilirsiniz. Ben T N T yapacağım şimdi. Hediye geldiğinde ekrana çıkacak şeyler. Animasyon çıkmasını istiyorsanız seçebilirsiniz. Ses çıkmasını istiyorsanız buradan hangi ses çıksın iste-, bak, e, seçebilirsiniz. Ben o taraftar değilim. Ben ekrana T N T gönderdi yazdırıyorum mesela. Kullanıcının ismi çıkacak. Altta da T N T gönderdi yazacak arkadaşlar. Şimdi bizim için asıl önemli olan şey burada Minecraft Commands. Buraya size açıklamalar kısmında verdiğim linki yapıştıracaksınız. E, yazıya, linki değil. Ben size T N T komutunu vereceğim. T N T ve altın elma tarzındaki komutları vereceğim. Şimdi sadece değiştirmeniz gereken şey arkadaşlar. Buraya etten sonra bende LetraX yazıyor. Yani bu sizin oyun içi isminiz olacak. Atıyorum oyun isminiz ne bileyim oyuncu bir iki. Direkt LetraX yerine oyuncu bir iki yazarak size gelmesini sağlayacaksınız. Şimdi burada beş adet T N T var. Siz atıyorum mesela bunu üç yapmak istiyorsunuz değil mi? Buradan geliyorsunuz, iki tanesini siliyorsunuz. Veya bunu arttırmak istiyorsanız şurayı kopyalayacaksınız köşeli parantezlerle birlikte. C T R C sonra ay pardon yana gittim. Buraya bir virgül C T R C, bir virgül C T R C, bir virgül C T R C. C T R C değil, C T R V. Ne C T R C'si? Kopyaladıktan sonra yapıştırıyoruz. Fark ettiyseniz şu an yedi tane olması gerekiyor. yedi sekiz tane yaptım. Evet, bu şekilde. Ee, bundan sonrası bu ekranda ne kadar kalacağı hediyenin. O hediye yazısının ekranda ne kadar kalacağı. yedi saniye idealdir.
Burada repeat gift combos, yani hediyeyi spamladıkları zaman mesela sekiz tane TikTok geldiği zaman atıyorum sekiz kere mi olsun T N T, bunu işaretliyorsunuz. Evet, şu an birincisi oldu arkadaşlar. Şimdi T N T'nin üzerinden gideceğim. E, açtıktan sonra bunu bu tekrar alt tarafa geliyorsunuz. E, kimler görebilir? Herkes, yayındaki herkes görebilir. E, ne olduğu zaman spesi-, yani spektif, yani tam söyleyemedim ama özel bir hediye gönderildiğinde mesela buradan sil-, geliyorsunuz seçmek için. Biz TikTok demiştik değil mi az önce? Mesela bir TikTok attıklarında veya buradan seçiyoruz bir tane panter attıklarında ki böyle hediyeyi ilk defa görüyorum.
Vay canına!
Bir tane TikTok diyelim. Buradan hangi komut, mesela az önce seçtim hangi event olsun, T N T olsun, kaydediyoruz. Bu şekilde. Ee, başka yapılacak hiçbir şey yok. Şimdi e, bunu nasıl yayın ekranımıza alırız bunu göstereceğim sizlere. Buradan Overlay Gallery var. Buraya geliyoruz. Ve buradan My Actions var arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Şimdi yayın yapacağımız uygulamayı uygulamaya geçeceğiz. Tabii ben Live, e, Live Studio kullanıyorum. O B S falan kullanmadığım için O B S'te gösteremeyeceğim. Live Studio için göstereceğim. Hemen Live Studio uygulamasına geçip geliyorum. Dostlar kusura bakmayın. Ee, burada alertleri gösterirken nasıl Minecraft sunucusunun bağlanacağını göstermeyi unutmuşum. Şimdi hemen onu göstereceğim. Öncelikle setup bölümüne geliyoruz. Buradan aşağıya inerek Minecraft Connection var. Minecraft Connection'da zaten otomatik olarak I P adresi yazacaktır ki yazmıyorsa da yazabilirsiniz. Çünkü herkese neredeyse aynı oluyor. Text Connection dediğimizde başarılı bir şekilde olduğunu gösteriyor. Buradan arkadaşlar yayına girmeden önce, e, buraya kendi TikTok kullanıcı ismini yazarak, yazarak Connect to, Connect Live'a basabilirsiniz. Bu şekilde eğer bunu yapmazsanız alertseniz yayınlarda çalışmayacaktır. Haberiniz olsun. Şimdi hemen videoya devam edelim. Evet dostlar, şimdi Live Studio'nun içerisine geçiş yaptık. Şimdi dostlar ben şunu bir sileyim. Tekrardan sizlerle birlikte yapacağım. Evet, buradan kaynak ekleye basıyoruz ve en altta gördüğünüz gibi bağlantı var. Bağlantıya tıkladıktan sonra buraya az önce kopyalamış olduğumuz, e, linki yapıştırıyoruz. Kaynak ekle diyoruz. Evet, geldi. Şimdi bunun ekranımızın neresinde çıkmak istiyorsanız ona göre ayırabilirsiniz. Sol üst, ya sağ üst, sol üst veya ortasına koyabilirsiniz ki şöyle daha güzel durabilir. Bunu sabitle yapın, ne olur ne olmaz önüne başka bir şey geçebilir. O yüzden bu şekilde daha iyi. Şimdi test yapalım. Bakalım olacak mı? Bastım, oynat yaptım. Evet. User, test user T N T gönderdi. Tabi bu şu an deneme olduğu için öyle yazıyor chat. Ee, şu an eğer Minecraft'ta açık olsaydı görecektik. Neyse şimdi hemen, e, Minecraft'a geçiş yapalım. Bakalım Minecraft'ta ne durumda çalışıyor. O zaman oyun içinde görüşmek üzere.
Evet dostlar, oyun içimize geçiş yaptık şimdi. Hemen bir T N T alertimizi deneyelim. Evet, bastığım anda otomatik olarak çalışıyor. Yani biz ne yapmıştık? Bir TikTok'a bu T N T'leri yapmıştık. Ee, onu değiştirebilirsiniz. Atıyorum Finger Hearts yaparsınız. Finger Hearts geldiğinde T N T alerti aktif olur falan. Şu an T N T yaptık. Mesela T N T geldiği zaman yayındayken böyle altımıza T N T patlayacak. Ee, açıklamalar kısmına nasıl yanınıza zombi çağrılır veya creeper çağrılır onların da komutlarını bırakacağım. Aynen T N T komutunu yapıştırdığımız yere onları yapıştırırsanız bu sefer yanınıza zombi veya creeper spawnlanacaktır. Evet dostlar, bu kadardı. Ee, açıklamalar kısmında
Selamun aleyküm.
düzenli olarak yayın açtığım TikTok hesabım, ayrıca de Discord sunucum bulunmakta. Yardım isterseniz, yapamadığınız bir yer olursa, takıldığınız bir yer olursa bana oradan ulaşabilirsiniz. Size seve seve yardım edeceğim. İlk videomda abone olarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse de videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.